Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival on üçüncü bölümüyle birlikteyiz ve yanımda yeniden Ali var. Hoş geldin Ali. Oğlum öldüm öldüm. üç üç buçuk kalbim kaldı kardeşim.
Yumruk, yumruk öldürdüm.
Ekmek falan bir şeyler at oğlum. Bütün ekmekleri almışsın ya.
Ne?
At şunu.
Ne?
At kardeşim, at ya.
kırk yedi tane var o kadar. kırk yedi tane var o kadar.
Lan yarısını at, yarısını at. Öldüm öldüm. Adam modemi söktü götürüyor.
Kanka dur ya. Sana birazcık ekmek yapayım. Ekmek.
Eçmeç yapma sen bana. Arkadaşlar video dışında biraz elmas falan topladık. Onu bunu geçtim. Game mode'dan almadık aslında. Ee, şimdi madene ineceğiz abi. Hayırlısı inşallah elmas falan bulmaya çalışacağız abi.
Gel Sefa al. Al bu da.
E, çünkü bayağı elmas ihtiyacımız var.
Kanka.
Çünkü her şeyde çok geciktik artık. on üçüncü bölüme göre bayağı az kasıldık. Ve arkadaşlar şu ee, şu ee, bu neydi lan? Büyü masasını e, tam potansiyeline getirmek için bu kitaplıkları da böyle dizdik. E, YouTube'dan bakarak arkadaşlar. E, şurayı da ben göstereyim abi. Çok e dedim bu arada. Bu ne? Bu e. Şurası arkadaşlar şey e, balık farmı Ali'nin demesine göre.
YouTube. Orası YouTube. Orası YouTube. <laughs> Lan bunun burada ne işi var?
Burada balık farmı yapıyor Ali Başkan. Adam modemi söktü götürdü kanka.
Işıklandırma.
Bir dakika abi.
Kanka gel balık farmı. Balık farmında bir balık tutana kadar bekleyeceğim.
Ali makro açarak bekliyordu sadece. Helal.
He, saat basılı tutuyorum. Makro açsaydım şu an tutmuştum bile.
Şurada arkadaşlar Ali şeker kamışlarını şey yaptı. Bildiğiniz üzere sandığımızda bayağı vardı şeker kamışı. Bunları da böyle farm yapmayı düşündü. Çünkü şey kitap mitap yapmak için, büyülemek için yaptık. Demir golem, sana demir lazım da. Sizin ben bir açayım şu şeylerinizi aga. Ha şunu alalım ha. Tamam okey. Ali gel madene inelim kanka artık. Yani artık artık bir şeyler bulmamız lazım.
Çirp bir şey tutamaz mı bir insan ya?
Tutamaz kardeşim. Benim beni tut Ali, beni tut.
Creeper var büyü masasının yanında. Gel lan buraya.
Haydi.
Gel lan. Kanka hamsici patlatmaya gelmiş.
Lan! Kaç Ali. Hayır, hayır.
Aa!
Hayır Ali, bir yaparsan bunu.
Aa!
Heh tamam, okey. Haydi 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 haydi. Zaman kaybetmememiz lazım. Her zaman şey.
Kanka peki yine ne kadar videoyu durdurma yok mu?
Tamam.
Ha bu terbiyesiz ya.
üç. Abi bu terbiyesizlik nedir arkadaşlar ya? Burada zümrüt var ya. Neyse haydi. Bu tarafa gidelim. Gel bu tarafta bir şey yok, boş ver bu tarafı. Gel, gel buradan kazan direkt ya, gel.
Kanka hayır bekle. Dur geçme. Dur kardeşim geçme. Şimdi gel. Biz burada düz kasmışız. Kasmışız yalnız.
Kasmışız, anladım abi.
Şuradan gitmişiz. Şuradan şöyle. Lav sesi var.
Abi.
Büyük ihtimal üstümüzde lav var.
Ben de tek atarmış gibi kaz.
Dur Sefa. Dur Sefa. Dur Sefa. Gel benimle. Ben mükemmel minicim güçlerimi kullanarak
Oğlum lav üstümüze düşmesin bir anda.
böyle bak.
Ana oha.
Evet. Dedi yargı maçı.
Lan oğlum biz buraya gelmiştik daha, buradan gel buraya gelmiştik biz, hatırlıyorum.
Kardeşim kurtar beni.
Buraya mı gelmiştik? Aynen aynen, bak yol falan yapmışım. Hadi beraber gezelim kaka. Hadi ne yapıyorsun?
Dur kanka bekle. Bekle.
Hadi bakalım. Göster yolumuzu başkan.
Oyunum göstereceğim yolunu bak.
Ana ana oğlum Ali burada şey var lan. Ali.
Dungeon.
Dungeon var.
Dungeon mı ne? Dungeon güzel, beğendim ben.
Dungeon var. Gel gel. Kancık kancık dungeon var. Oğlum biz burayı nasıl görmedik la? İyi. Oo Ali! Ali! Bunlar ne kaka? Kaka ne yapacağım? Kaka! Kaka göster bana.
Kanka mutant zombi geldi. Dev zombi. Demir golem zombi.
Lan Ali! Ali lan kurtar beni.
Dur dondu oyunum.
Hihi nice. Hihi. Lan oğlum ben buradan niye çıkamıyorum? What the fuck man? Neyse sizi ben öldürürüm.
Sen kendini oraya kapa artık yani yapacak bir şey kalmadı.
Yok oğlum ben öldürürüm. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Oyunum dondu oğlum. Dondu şu anda.
Kaldım mı öyle başta?
Düzelmesini bekliyoruz işte. Oyunu alt F dört çekmek istemiyorum var ya, oyun delirtme beni o yüzden.
Down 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 down. Okey.
Ya bir alt F dörtleyip geri geliyorum o zaman.
Kırdım abi. Şu, e, sandıklarda elmas at zırhı var Ali.
Hemen bana alt F dört derler.
At bulduğumuz zaman G G kanka. Kemik memik var abi. Bunları al. Golden Apple çıktı.
Kanka oyunum dondu ya.
Neyse arkadaşlar Ali gelsin, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ali geldi şimdi. E, donmuştu başkanın bilgisayarın. Lan ne oluyor bana? Oğlum bir yöne atıldım.
Bilgisayar kötü ki.
Ali burada kanka burada şey var. E, lav var.
Aa, bu blok da ne ya? Şafa.
Efendim.
Bu da neyiniz?
Neredesin?
The best elmaslar gelişimini kazanamasam bile elmas buldum.
Elmas mı buldun?
Al servet iki kazma yedi tane.
Oy iyi başkan. Devam ki. Arkadaşlar bugün inşallah elmas bulacağız bayağı bir.
Kanka bana bak, bana bak. İzle. Elmas bulma hilesi. Anda şurada. Gördün mü?
Kanka baş.
Ama değil. Hadi gidelim.
Haydi.
Altınları alsak mı?
Burada lav var aga.
Almasak. Aga la sen gözüne falan yarısınıyormuşum hani.
Ben al alıyorum altınları kanka buradakileri. Devam ediyoruz. Devam. Ali başkan yardırsın da.
Bir an lava düşmen yok mu?
Bir dakika abi şuraya bir toprak koyayım da lavı durdurayım ben bir.
Bu ne? Kanka silverfish. Silverfish'ler geldi.
Ne? Ne alaka abi silverfish?
Kanka kanka ölüyorum kanka.
Kanka silverfish ne alaka şu?
Kanka.
Lan ya yürü git ya. Bunlar çok sinir bir şey ya.
Kanka şu silverfish bu şeyden çıkmıyor muydu? Ee, en, en şey var ya.
Kanka S G ama ya Ali. En, ne oğlum daha dur bakayım on üçüncü bölümünü daha oyunu bitirmeye çok var kardeş.
End'e gidip oyunu bitirelim hadi.
Haydi.
Ali meşalem var mı kanka artık?
Haydi. Kanka al sen bir meşale.
Ha?
Kanka! Arkanda creeper var falan.
Var oğlum, gördüm tabi Creeper. Creeper başkan bizi kovalıyor baş.
Oyundan attı. Bu ne ya?
Ciddi misin? Tamam.
Bu ne ya?
Gel devam ki. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ali başkan geldi. Şuraları genişletelim abi.
Bak geldiğim gibi. Kömür olduğu yerde elmas olur tekniği başarılı.
La bir tane mi?
Ama bir tane oldu. He kanka.
Bir kardeşim bir taneyi ne yapalım?
Ne yapacaksın?
Gel gel şuradan aşağı kazalım. Aa, yedim ağladım, yaremi sarmadın.
Kanka sen oradan ben buradan haydi.
Kardeşim ben maden lan oğlum ne oluyor?
Ne oluyor lan? Ping var.
Ne oluyor lan Pinker aynı. Oğlum ben seninle geleceğim ya. Ben madencilik beceremiyorum.
Aa! Lava mı elmas? Lava mı elmas? Lava mı elmas?
Nerede? Oğlum ne elmasmış amına koyayım.
Bu çok bir kere. Ah bak tam burada. Aha, aha bak. Aldım bunu da.
Kanka yavaş, kanka yavaş.
Bunu da aldım. Kanka lav. Allah! Kaç kaç kaç. Tamam.
Oğlum bura oha lan, ilk defa buralara kadar geldik kanka. Onu bırak da burada meşa meş what?
Kanka eve eve.
Lan oğlum bu bizim geldiğimiz yer değil mi? Evet.
Kanka bu kim?
Lan. Lan ne oluyor?
Kanka arkanda zombiler. Creeper da var.
Aa Şafak. Kanka.
Kanka bu friendly creeper herhalde. Aa!
Öldük kanka. Geberdik. Demirlere kazalım aga.
Kanka demir hilesi mi açtın sen de?
Kanka açtık bir şeyler. Ne?
Bu ne balmış be?
Ne? Oğlum oha.
Ben böyle balın nanesini yerim.
Bir dakika, kaç tane elmasımız oldu bizim?
Bende servet iki var. yirmi üç ne be?
Oğlum bu arada arkadaşlar gelişmeye çalışıyoruz abi. İnşallah e, yirminci bölüme kadar nedir dedim.
Sefa, Sefa bana bak, bana bak.
Lan ne oluyor?
Sasuke. Sasuke abi.
Sasuke.
Kanka kaskın kırıldı Sasuke abi.
Sasuke.
İzle.
Efendim.
Elmas, altın, zümrüt, elmas, altın, zümrüt, elmas, z- altın.
Bak elmas geliyor geliyor geliyor, hissediyorum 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 hissediyorum.
Kanka lav sesi var. Çok yakın olabilir. Shift'le gez.
La oğlum abi tarafta da lav. Bak burada demir var. Bu açtım beni ile şimdi sen çekil o yana. Bak kanka bak. Lav. Kanka gel bak lav burada.
Kanka izle. Bu taktikte risktir.
Lan gitme. Sana muhtacım. Oğlum ben ne yapacağım?
Toprağın ne işi var? Deliye her gün bayram chat.
Oğlum evet burası bizim geldiğimiz yermiş. Biz döne döne yine aynı yeri görmüşüz Ali.
Kanka bedrock'ı kırıyorum.
Ali Nether'a da gidelim böyle ya.
Kanka ya silverfish'lerin çıktığı şeyler var hep.
Kanka yakın mıyız lan acaba şey? Ama kanka bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika şey vardı. O ondan da geliyor olabilirler.
Neden?
Şeyden. Gerçi onda da tuğlu şey var mıydı? Kiremit var mıydı hatırlamıyorum ki. Aa, yedim abadım, yaremi sarmadın. Ali beni sattın gitti ne iyi.
Gittim gittim ben her gün seni satardım.
İyi sataysın, iyi iyi iyi. Lan buradan da lav çıktı.
Tamam kanka yeter artık ya. Ben daha oğlum bırakırım ha bu oyunu ya.
Ne oldu? Yine mi elmas?
Tüm balım, tüm balımı bir oyunda kullan.
Helal.
Ben tüm ben bu balımı Valorant'ta kullansam şu an beş tane ace atmıştım.
Ananı avradın. Ah! Korktum. Lanet olsun Creeper seni.
Dedim.
Lan oğlum bir yere kazdım, geri çıktım, bir önümde var ya, üf.
De saydım da.
Yaremi sarmadın.
Kanka çıkalım mı?
Nereye? Aynen bence de.
Çok elmas buldum.
Bence de aynen, bir çıkalım abi. Ondan sonra bir gelelim, bir de Nether'a gidelim abi. Bir oraları da yoklayalım iyi. Çünkü artık
Bu, bu bölüm Netherite bulduk adlı başlıkla.
İnşallah inşallah o günlerde de gelecek. Neyse biz üste çıkalım, geliyorum. Evet arkadaşlar eve geldik. Ee, kaç tane elmas var kanka? Sorabilir miyim?
Kanka şey, chest'e bakma o kadar. Sıfır. Aldım hepsini bak.
Oha elli gördüm kanka ben yalnız.
Al elliyi koydum hadi.
O başka. Bir dakika abi.
Ama ama yanında bir yanında bir tane daha vardı.
elli ile bir şey yapacak mıyız?
Bir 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 a
bir altmış dörtlük mü? Ne?
Evet. Aa, onu şimdi bir ben video dışı sana sürpriz olsun diye kazdım ha bu kadar.
Uuu başkan neler yapıyorsun? Bu arada arkadaşlar kesinlikle game mode'dan falan almadık.
Bana sürprizci Ali derlerdi.
Bunu şey yapmayın. Ee, zaten bayağıdır videosu gelmiyordu abi bunun.
Sonra bize sövüyorsunuz.
Sonra bayağıdır ya kardeşim biz kes.
Sonra bize sövüyorsunuz.
Bayağıdır videosunu atmıyordum zaten. Oynamıyoruz zaten. Oynadık falan. Ondan sonra videosunu çekmeye karar verdim.
Kanka ben Nether Nether'a gidiyorum.
Genellikle aslında üşengeçlikten video çekmiyorum. Geliyorum. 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 Nether'a gidelim. Nether'a.
Nether Nether'a.
Alice gel ne gittin mi?
Gittim. Burası çok tehlikeli.
Geliyorum. Evet arkadaşlar bu sefer evimizde çıkacağız inşallah. Evet Ali Başkan. Lan ne oluyor? Lan iskeleton. Neler yapıyorsunuz?
Zaten
Bu bizim portaldan girmiştir kesin ha. Lan oğlum bir eğimime var ya. <clears throat>
kazmayla öldürdüm ya. Utan biraz kendinden.
Başkan bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Bir, bir şey. Baktık abi. <laughs> Devam ediyoruz ve burada sıkışıp kaldık abi. Ne yapacağız Ali Başkan? Yolu göster bize.
Diyorum. Sasuke.
Sasuke nereye gidiyorsun Sasuke?
Sasuke gidiyor Sasuke.
Ben şimdi bakalım.
Sasuke mi dedim ba?
Yeah. Ne olacak? Yeah, ne olacak yani? Yeah. Tra yeah, Trabzonluyum ne oldu?
Ne Trabzon'un ne oldu?
Yeah, Trabzonluyum ne oldu?
Götümü ye Trabzonluysan. Trabzonluysan götümü ye.
Başkan neler diyorsun? Küfür etme. Bizim videolarımızda küfür yoktur kardeşim.
E arkadaşlar video dışında LoL oynuyoruz.
Bir dakika astım ya.
Bir sövüyor, bir sövüyor.
Abi yalan, abi ne kadar yalan konuşuyorsun.
Görmeniz lazım. <laughs> Ye ye ben yalan konuşur çok.
Oğlum yalnız ben su aldım kanka, su clutch yapacağım ha.
<laughs> Kanka su clutch.
Haberin ola yani.
Su bir saniye bile durmuyor Nether'da. Neyin clutch'ını yapacağım?
He he yemin et.
Evet.
Nasıl yani ya?
Lan! Oha! Bir anda her yer görünür oluyor. Aha! Yeter ama. Sövelim. Sövelim bak.
Oyundan mı attı yine? Abi ne oluyor ya, neyse. Arkadaşlar gelsin devam ki. Evet devam ediyoruz.
Bir buçuk keşke etmeseydik be Sasuke abi.
Sasuke. Abi bizim Netherite bulmamız lazım artık.
Ben Sasuke ile evleniyorum.
Yani Netherite falan bunun... Kanka. Öldün sandım.
Çok tehlikeliydi.
Gerçekten bu arada çok değil.
Çok riskli oldu videosu.
Hop şuradan.
Çok riskli oldu videosu.
Yalnız bayağı ping var abi. Atladıktan on saniye sonra hasar yemem de güzeldi bayağı. Başkan kazalım.
Sasuke abi nereden gideceğiz?
Sasuke abi buradan gidelim bence. Aha lan burası bir yer. Yok buralar.
Sasuke abi quartz buldum Sasuke abi.
Oğlum onlar onlar zaten her yerde bulunuyor kaka. Kaka onlar her yerde bulunuyor kaka.
Sasuke abi.
Sasuke neredesin, burada mısın? Lan neredesin? Nereye gittin? Kaka kaka beni yalnız bırakma. Aa! Beni yalnız bırakma, beni yalnız bırakma, beni yalnız bırakma.
Kanka shift basmayı bıraktım bari. Shift basmayı bıraktım bunu dene.
Neredesin? Ne?
Sasuke abi ne bileyim ya. Geziyoruz işte biz de.
Lan nereye gittin? Aa buldum seni. Lülü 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 lülü. Ali yalnız yakınlarında lav olabilir ha. Haberin ola.
Durdursana bir şey oldu.
Tek atıyorum oğlum zaten bloklara I Q.
Kanka bir durdur diyorsa sen tek atayım bloklara girsin.
Tamam tamam yapıyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ali başka. Oğlum ne oluyor Ali? Sukulaç sukulaç sukulaç.
Öyle Geri zekalı.
Kardeşim sukulaç yapacaktık bu ya.
Ama bu dünyada su clutch yapmayı nasıl aklına gelir mal?
Neyse arkadaşlar gideyim de yanına geliyorum. Evet arkadaşlar devam ki. Şimdi bir dakika abi, şunları düzenliyorum.
Abi hayatımda Nether'da madencilik yapacağım hiç aklıma gelmezdi.
Ne yapıyorsun Ali?
Sen birazcık, birazcık beklesene. Birazcık bekle.
Tamam bekliyorum hadi.
beş dakika, beş saniye, on beş dakika, otuz bir dakika.
Ben Netherite bulacağımıza inanıyorum.
Ben de inandım bu arada. Kanka.
Kanka bir şey geldi.
Sıcak turistik yerler.
Kanka Netherite mi buldun?
Yok oğlum sen bana mı geldi? Sana mı geldi? Sana geldi.
Hayır oğlum. Ruh toprağı. Aa, kanka bu mu lan Netherite?
Yok oğlum ya, ne oldu?
Oluyor oğlum, bu başka I Q. Bende var mı oğlum netherite?
Sende netherite olsaydı.
Yo, ruh kumu. Yo aga, bende yok.
Sende netherite olsaydı bende netherite olurdu.
Ali sen netherite mi buldun kanka?
Diye bir laf var. Hayır.
E ne o zaman? Ne?
Kanka başka bir biyoma geçtik Nether'da, o yüzden verdi büyük ihtimalle.
Ha biyomda ha. Oğlum korktum lan, öyle bir ses çıktı ki I Q.
Sıcak turistik yerler işte, ne yapacağım?
Ay korktum I Q.
Kanka vallahi.
Ben de dedim netherite mi buldun kanka, bekle bekle dedim de sanırım dedim. Ne, ne oluyor oğlum? Ananı avradını. Lava bak ne kadar hızlı geliyor.
Oğlum benim, beni dur dur beni koru. Yine do oyundan açacak herhalde.
Evet oyundan attı. Neyse tamam, bekliyoruz abi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ali Başkan yine geldi. Ali Başkan'ın bilgisayarda bir şey var.
Lan!
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Bir şey var bugün. Bizi buldu. Evet Ali Başkan, ölü, ölümü mü tadıyorsunuz yoksa bana mı öyle geliyor?
Ölüyordum az kalsın.
Kardeşim ölüyorsun.
Sasuke abi çok riskli. Kırma kırma, dur dur, kafamızdan ne bakacak, taşlayacaklar bizi.
Aaaa! Lan! Aaaa!
Ya kanka yemek ye yemek ye.
<laughs>
Vallahi çok riskli bu nedir ya. Nether'da madencilik yapan aklını ya. Sen dedin değil mi Seva bize?
Hmm. Ye yemek ye, yemek ye, ekmek ye. Ekmek her zaman kurtarır arkadaşlar. Her zaman ekmek yiyin. Kilo da aldırmaz. Boş verin öyle diyenler.
Ekmek yiyin.
Neyle neyle?
Kanka buldum. Buldum. Buldum.
Ne buldun? Ne buldun?
Buldum. Buldum.
O netherite mi şimdi?
Evet, ben önceden ben önceden bir tane bulduğum için. Kanka bunu fırında eriteceksin. Sasuke abi anladın?
Tamam gidelim eve. Gidelim eve. Gidelim eve abi. Gidelim eve.
Eve gidip geliyoruz.
Evet eve gidip geliyoruz falan. Tamam gidiyoruz geliyoruz. Bir. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Evet pişmesini bekliyoruz. Ben almıyorum ki oğlum, pişmesini bekliyorum. Az bir dur da göreyim şunu şeklini Ali. O netherite hurdası ha?
Böyle bir şekli var. Ha öyle anlarsın ya.
Ha, ben şimdi elmastan bir şeyler yapacağım artık, yeter.
Kanka bir anda Kanka bir anda netherite kazma yapmamız yok mu biz birbirimize?
Cid ay bana yapalım kanka bak başrol.
Ey, ey,
Kardeşim bulan sensin, yapacak benim yani, Allah Allah. Deletme lan beni.
ne? Ne? Ya, yani buradaki Adem'e sensin demek ki, anladım.
Çıtır çıtır çıtır.
<laughs> Lan seni.
<laughs> Yap yap hadi. Gel Mete.
Kanka şimdi otuz bir tane altın.
Abi ben altmış dörtlük elliye alıyorum abi, yeter artık beni.
otuz bir tane altın. otuz bir tane altın. Kanka ben sana bir tane netherite yapacağım. Sen de onu seveceksin, tamam mı? Ama sevmezsen döverim. Nasıl yapılıyordu netherite? Gelelim zurnanın zırt dediği yere. Ha böyle miydi? Aha da yaptım.
Ya işte o mühim an. Sefa elimde ne var görüyor musun? Şimdi ben bunu gidip aa, neyde basıyorduk lan? Basıcı. Neyde yapıyorduk? Arkadaşlar bir aa, anvil anvil. Dınk. Dınk. Yo olmadı. Neyde basıyorduk bunu la? Kanka bana da yaparlar rızası için zahmet olacak da.
Kanka yani oha yani zahmetin zahmeti olacak abi, bu kadar da olmaz arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi, her şeyini ben yapıyorum. Oğlum işte boşlarımı atayım ya, yeter abi.
<laughs>
Ne kadar şeyim var, meşe tatlı almışım. Şey Ganimet çekiyor, şunları atalım abi, kömür bu şeyler var burada işte üf, lan. Al Ali al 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 Ali. Bunu al. Yapayım sana.
O ne?
Kardeşim.
Kanka ben şimdi Earth'te bunları birleştirmez miyim? Birleşiyorsa birleştirmez miyim? Birleşmiyor. Mükemmel. Kanka ben o zaman buna bir büyü basayım. Riskli kumara giriyoruz.
Lan oğlum. Ha? Tamam.
Sen riskli kumarları sever misin?
Al kanka gel gel. Al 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 al. Yeniliyoruz kendimize abi. Yeter. Sonunda al kanka, göğsünü de atmıştım. E kanka bir altmış dörtlük daha var bu arada.
Vallahi.
Yani. Bir dakika şu setleri şu setleri atayım abi.
Pantolon hatta.
Elmasları da. Ganimet.
Eyvallah koruma iki. Eyvallah atkı koruması.
Okey.
Eyvallah tüy düşüyor.
Şöyle ben de basalım abi. Bas, biz de basalım.
Kanka kendimi yenilenmiş hissediyorum.
Kanka şöyle. Bir yer lapis lazuli getirsene bana kanka, atsana.
Aa, gel atayım.
At.
Attım kapının önüne.
Geliyorum abi. Güzel. Nereden vuruyor lan bizimkini? Oğlum şu madenden de iskeletonlar gelmeye başladı ha. Veletler hep oradan geliyorlar. Bizimki bizimkinin açık noktalarını buldular ya. Patlama koruması, kırılmazlık bir kırılmaz.
Ha, açıyor. Lan bana atıyor ya. Şerefsize bak. Goleme atacağını bana atıyor.
Kırılmazlık iki, okey. Koruma bir, okey.
Ha. O zaman bu zırhlar hatıra olarak kalacak burada.
Koruma iki, okey.
Ben koydum.
Okey, tamamdır kanka. Kanka artık kendimi mutant hissediyorum nedense. Çünkü ölümsüz.
Mutant goleme mi döndü?
Lan oğlum bizimkini öldürdü, bizim yırmağı ciddi. Bizim oğlum buradan çok geliyor iskeleton ya.
Kanka netherite.
Evet kanka kazmamı yapar mısın artık benim netherite kazmamı?
Ya oğlum benim olacak da o nasıl yapılıyordu işte. Onu merak ediyorum.
At bakayım bana, ben at, sen bana at.
Dur dur neyle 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 yapıldığını biliyorum da o yapıldığı şeyi yapmayı biliyorum. Hemen bakalım Google'dan.
Ya bak kanka yani Google'da her şey var abi. O yüzden sıkıntı değil. Şu bizim goleme de şey verelim abi. Şu artık düzenlemem lazım. Abi bizim boş şey.
Bu arada bu arada
Abi bir dakika ya, bana tahta ver. Tahta ver bana. Tamam ben.
kanka bu ne ya? Oy çok pahalı bu ya. Oy oy.
Ne oldu?
Altın istiyor, demir bloğu istiyor, tahta istiyor.
Ne oğlum, hepsi var ki. Hepsi var.
Hepsi var da çok şey istiyor.
Oğlum netherite'i bulduk, üstüne başkalarını ne istiyor? Bu nasıl bir şey I Q? Bu nasıl bir şey amına?
Harbiden.
Oğlum ben boş eşyalarımı dışarı şey yaptım da.
Sinirlerimi bozma.
Şöyle abi şunları atalım, ben yeniden alacağım bunları arkadaşlar. Lazım olanları alacağım. Evet, Golden Apple al. Anladık abi. Kalkanımızı alalım. Ondan sonra demiri de alalım.
Olmadı.
Meşe tahtalarını al, içeri koyacağız onları. Onun dışında lapis lazuli al. Okey. Leyli leyli.
Böyle Şefa bak. Şefa Google beni kandırdı.
Ne oldu? Başka bir şey mi yaptırdı sen?
Böyle yapamıyormuş. Boş, boş yere, boş yere üç tane demir bloğu aldım, yaptım. Neyse bunları çeviririm zaten.
Ya, sıkıntı değil oğlum.
Onları boş ver de. Ee, kanka ya tüm demirleri bir demir bloğuna çevireyim. Çok yer kaplıyorlar.
Kanka sıkıntı yok, yap yani. Demir oğlum, demir bulmakta bir şey yok ki. Demir her yerde çıkar zaten. Asıl mesele diamond bulmak. Diamond da bulacağız. İleriki bölümlerde bayağı şeyler imza atacağız yani abi. İnşallah. Böyle oyunu bitirmem. Bu arada arkadaşlar e, ben onu demeyi unuttum galiba. Ali Başkan atlarda end portalının sesini duymuş galiba. Öyle diyor Ali. Öyle mi Ali?
Kanka öyle demeseydim öyle demiş olurdum.
Yani end portalının yakındaysak yani bir
Yakında oyun bitti demektir.
otuz bölüme artık yani sezonumuzu bitiririz.
Video da bitti demektir. Video da bitti demektir.
Ama ikinci sezona gelebilir sonuçta.
Video da bitti.
Ama bakacağız.
İkinci sezon devam edecek.
Bu videoyu zaten yarın...
Kanka koydum bak.
Ana bu ne? Bundan mı yapıyoruz şimdi biz?
Kanka benim kazmama basıyorum. Çünkü benim kazmam hem, adı hem otuz bir hem servet iki var. O yüzden
Ne ki bu oğlum? Ben anlamadım şimdi bunu.
otuz bir, otuz bir artık netherite oldu bak.
Oha!
Oha otuz bir altı vuruyor.
Oğlum benimki de beş vuruyor la. Deli atma beni ha.
Ama benim kalbim <laughs> geçmiyor ki.
Benim de kalbim gitmiyor kaka.
Hmm.
Kaka ne oluyor?
Kanka benim yok ama.
Ne ya? Ne ya?
Kanka. Okus pokus sihir yapacağız. Bu bende kalsın. Bekle bakayım gel Sefa. Hemen test zamanı.
Kanka yalnız ben bir... Heh, test zamanı, evet bakıyoruz.
Test zamanı. E, bu aynı.
Kanka ben bir de kazayım. Kanka ben daha hızlı kazıyorum.
Dur, ay, dur, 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 dur.
<laughs>
Dur gel, gel şuraya, şuraya geç. Olduğum yere geç.
Geçtim. Geçtim.
Aynı anda kazacağız. Bak, ama düz, ikili değil, ikili değil.
Dur bir tane.
İkili değil.
Şöyle mi? Nasıl yani?
Ya bir tek blok, tek blok şöyle.
Ha tamam.
üç, iki, bir. Bitti. Dur lan. Bu, dur ya, en kolayı. Koy altı blok koy. bir, iki, üç, dört, beş. Abi.
Tamam oğlum neyse artık ya. Heh.
Koy koy, hayır, hızlarını denemezsek olmaz. Hayır oğlum sen de koy buraya bir altı.
Tamam eşit mi? Bağışla.
Bu kanka sen önceden başladın ama.
Doğru o zaman hile yaptım demektir. Kanka benim bir bloğumu çaldın terbiyesiz. Koy benim bloğumu da. Dur.
üç.
üç, iki, bir. Let's go.
Ben daha önce başladım ama.
Bitti. Alım hile var bu kazmada. Neyse sana bende dursun.
Kanka bu gazma elmas kazmada çok da değişik olduğunu söyleyemem hani.
Neyse. Değişiklik. Dınk.
Al.
Oo.
Kırılmazlık, servet, verimlilik iyi yani, en azından nedir? Ama buna bir dakika oğlum, bu çok hızlı kırılıyor. Ha gerçi sen kullanalı çok oldu, o da var.
Hı, ben bayağı kullanıyorum.
Kanka bunu anvil'le gerçi şey yaparız, bunu çok da sıkıntı değil. Yani her şey anvil'e kalmış demek kanka burada da.
Kanka dur dur dur.
Kanka bir dakika, biz kitap yapıp biraz kitap büyü basalım ya.
Dur.
Yani, oğlum tam potansiyeldeki hakka ka- kamış şeker kamışlarıyla şey yapalım, kitap yapalım, büyü basalım onlara tam potansiyelde. Güzel bir şeyler gelir belki. Ay ay. Bak Baskan neler yapıyorsun Baskan? Oğlum yalnız ya öf elmas set ya.
Elmas şöt yani. Boru değil.
Bir de böyle yani, bir de böyle. Oğlum yalnız benim yanımda kırılmazlık üç varmış lan.
Ben. Senin yayını, senin kafanı, senin burnunu penseyle, senin burnunu penseyle sen.
Senin kafanı. Kanka bu şeker kamışları tam büyüdü mü sen bilirsin bunları.
Ben bilirim. Ben başı da bilirim. Ben seni, ben seni çok iyi bilirim.
Kanka bak kayboldum. Beni bul sana on lira.
Ama
Beni bul sana on lira.
kanka vallahi neredesin ya? Adın da hiç gözükmüyor ha.
<laughs>
Ne yapıyorsun kanka? Kanka büyü de full ama bir başını kırma. Şöyle ikili kır. La la la.
Anladım abi.
Sen arkamdan gel topla bari.
Sen topla lan velet. <laughs> Lan suda da vardır bunlar.
Ha.
Ama bak sular suya kaçmışlar. Suya kaçmış veletler. Kanka kitap yapalım, kitap yapalım, kitap yapalım.
Ay,
Tam potansiyel derken kitap.
oğlum hiçbir şey işlemiyor ki. Hiçbir şey işlemiyor ki.
Olsun oğlum. Biz dursun işte da. Yalnız arkadaşlar bizim bundan daha büyük bir eve ihtiyacımız var yani.
Yok ya.
<laughs>
Kanka ben bu evi istersen genişleteyim şöyle şuradan.
He he kanka aynen.
Bak ben ben kendi mimarimle şuraya bir oda daha yaparım ha.
Aynen bak yaptı şu an. Neyse videoyu bitirelim abi. Güzel bir video oldu. Kendinize bakın arkadaşlar.
Video götürüldü.
Görüşmek üzere. Bay bay.